Başla.
Herkese merhaba. Derin G S'nin yeni bölümünde Balcı'yla karşınızdayız. on bir Eylül'ün ikinci mağduru Kasımpaşa oldu diyebiliriz Balcı.
Evet, doğru söylüyorsun.
Nasılsın?
Yani şu- bu takım izledikten sonra çok iyiyim. Bugün bence e, şu ana kadar oynadığımız en iyi oyundu bu. E, Kerem'in kendine bulması da çok önemliydi. Kerem'den ayrı ben Gomis'in bu kadar uzun süre performans verebileceğini de düşünmemişim açıkçası. Ama asıl değinmek istediğim benim Torreira. Yani çok çok üst düzey bir altı numara performansı gösterdi bence. Tam olarak videolarında söylediğimiz e, şey yaptı. Bütün topları kaptı. E, çok iyi top e, maç sergiledi. Biraz Mertens de e, Napoli yorgunluğu vardı diyelim. Liverpool'u dört bir yendiklerinden sonra reha, rehavete kapılmış Mertens.
<laughs>
Biraz o etkisizdi sadece. Geri kalan her oyuncudan çok memnunum. Sergio'nun performans yükseltmesinden çok memnunum açıkçası. E, Kerem iki gol atmasında hayırlı olsun diyelim.
Valla ben de aynı fikirdeyim. Sergio'yu ben zaten beğeniyordum. Ama bu maç artık yani her maç üstüne koyan bir performans var ve bu maçta yine muazzam oynadı. Bu Hamit Altıntop şanssızlığı yaşıyor biraz. <laughs> İnanılmaz duruyor toplara.
Evet.
Yani ama kaçması gerçekten can sıkıcı hale gelmeye başladı. Asisti yine çok iyiydi Sergio'nun. Kerem ilk yarı bittiğinde ben çıldırdım. Gerçekten Van Aanholt zaten çok kötü oynadığı için Kerem'le Van Aanholt'u direkt değiştirilsin istiyordum neredeyse. Ama ikinci yarı gerçekten ilk golde zaten güzel attı ve kendini bulması sağladı. İkinci golde de hani normalde şu anki Kerem performansı devam etse ve o ilk golü atmasaydı oradan kaçırdığı bir şutta taraftar <laughs> büyük ihtimalle çıkar artık Kerem'i diye bayağı bir tweetler atmışlar. Hani nereden vuruyor, bencillik her şeyden vururdu ama işte futbolda biraz böyle oynuyor. Uzaktan vurursun. Gol olursa herkes sever, gol olmazsa hakaret ederler. Biraz onu yaşadı Kerem. Mertens aynen biraz düşüktü.
Yani bence ilk ilk golü at, evet, Kerem ilk golü atamasaydı bence o şutu vurmazdı.
O konuda da Mertens'e katılıyorum.
O gol kendine özgüvenini geri kazandı Kerem. Yani hazırlık maçlarında Kasımpaşa yine atmıştı. Bunun ters köşesine atmıştı arenada. E, Fiorentina'ya yazmıştı bir tane yine uzaktan. Ee, ama lige kötü başlayınca o şutları da atamaz oldu. O golle birlikte bence özgüvenini geri kazandı ve e, çok çok üst düzey bir vuruş yaptı. Çok güzel bir gol attı. Ee, Yunus da çok iyiydi. Asist, ilk e, golün asistini yaptı.
Evet.
Driblikleriyle yine e, çok et- etki yarattı orada. Fark yarattı ama biraz daha toplam vedalaşması gerektiğini Yunus'un daha e, olduğunu sanıyorum. Çünkü maç yani dört beş altı çok rahat olabilecekti. Hem de Kasımpaşa on kişi değilken dört beş altı olabilecek bir maçtı.
<laughs> Ya. <laughs>
Yani alt takımı değilsen e, yapmak zor çünkü Kasımpaşa. Özellikle Galatasaray'da çok çok iyi oynuyor. Bugün çok çok üst düzey oynamamıza rağmen bize iki gol attılar. E, maç üç iki bitti. İşte bu kadar diyebilirim.
Bir zora soktular bizi gerçekten. Ben hocanı eleştireceğim konu şu. Oyuncu değişikliği bu kadar beklemenin bir manası yoktu. üç bir olduktan sonra direkt değiştirmesi lazım. Birincisi oyuncular antrenmanda takıma adapte olmaz yani. Bu oyuncuları ne kadar erken oynatırsan o kadar iyi. Neyi bekledik biz o kadar gereksiz bir ara? Özellikle Mertens de düşmüşken neden bekledik hiç anlamıyorum. Bence oyuncu değişikliklerine hoca geç kalıyor. Buna da bir, yani kendine çeki düzen vermesi lazım.
Yani bilmiyorum. Hoca o konuda beni çok sinirlendirdi ya. Bekliyorum değişiklik yok. Bekliyorum. üç bir olmuş. Çıkar artık oyuncuları sok ya. Hem mevcut oyuncunu dinlendir hem e, yedekteki oyuncunu artık yavaş yavaş oyunu hazırla ya. Yani o konuda hocayı biraz eleştirmem gerekiyor.
Ben haklısın. Biraz geç kaldık bence değiştirmek konusunda. Hoca bence bu kadar iyi oyun beklemiyordu açıkçası. İlk kırk beş dakika yirmi beş tane e, ceza sahası içinde topla buluşmamız var. Ya bu şu ana kadar ligdeki en iyi oran, en iyi sayı yani. Ve e, bunların çoğu da çok tehlikeliydi bence. Yani Galatasaray çok çok iyi oynadı. Son pasları, son vuruşları e, ya, sadece akıllıca yapmış olsa e, ilk yarıdan maç kopmuş olacaktı. üç sıfır dört sıfır olabilir bence ilk yarıdan. Ama sıkıştı, bir bir bitti ilk yarı. Sonrasında goller geldi. Allah, e, ah, yani bence bugün çok rahat hak ettiğimiz bir maç.
Evet.
E, yine son dakikaya sıkışan bir üç ikilik galibiyet. E, çok beğendim bugün takımı. Trabzon maçından beri yükselen bir ivmemiz var. Antep maçında on kişi kalmamıza rağmen çok e, çok iyi bir oyun vardı. Bugün on bir on bir iken de e, çok çok üst düzeydik. E, ve kadronun genişliği de bize çok büyük yarar sağladı. E, Yunus Demir hakkında neler söylemek istersin?
Yunus değil, Yusuf.
Sana paslıyorum burada.
Yusuf.
Pardon, Yusuf Demir.
Yusuf de.
Yusuf Demir.
Ya çocuk çok iyi ya. Son topta bir kaçırdı net bir pozisyonu. Bir de Van Aanholt'a pas vermemesi gerektiğini daha bilmiyor yeni olduğu için. Ama yani <laughs> çok çok etkili. Yani dribling yeteneği var, kendine özgüveni var. Yani hiç sırıtmadı çocuk saatinde. Daha on sekiz yaşında yeni girmiş, ilk kez oynuyor maçını Galatasaray'da. Ben çok beğendim. Çok da umutlandım. Yani bir şekilde bu on bire girecek gibi geliyor bana böyle <laughs> ivmelen, ivmesi böyle devam ederse. İnanılmaz ya çocuk.
Ya
Çok hoşuma gitti. Senin, sen ne düşünüyorsun?
bence e, işte dediğim gibi Mertens eğer e, böyle devam edecekse ki otuz beş yaşında e, Mertens'i çok rahat kesebileceğini düşünüyorum ama şöyle bir sıkıntı var. E, Mata'nın ben Dünya Kupası'na kadar çok çok süre alacağını düşünmüyorum. Zaten hoca da dedi üç dört hafta, iki üç hafta o rahat bir dört beş haftaya bulur e, şeye girmesi, rotasyona girmesi ki önünde de zaten Mertens ve Yunus var. Yusuf var. E, yani e, ben on biri zorlayabileceğini düşünüyorum. Bu bana çok sürpriz olmadı bu performans açıkçası. Zaten takip ettiğim bir oyuncuydu. E, çoğu insanın takip ettiği bir oyuncuydu. Ben çok ümitliyim. E, yani Fenerbahçe Arda Güler'i çok zevkle izliyorum açıkçası. Galatasaray'da aynı yaşlarda aşağı yukarı bir iki yaş daha büyüğü. Barcelona görmüşünü altı milyon euro bonservisi de olsa aldı. E, ben çok çok ümitliyim gelecek adına.
Ben de yani Yusuf konusunda gerçekten unuttum ki Mertens ne olursa olsun otuz beş yaşında. Bir oyuncuyu aldığında bir senelik düşünmezsin zaten. Yusuf için çok doğru bir hamle yapılmış. Yani buradan Galatasaray yönetimini de tebrik etmek lazım Yusuf konusunda. Ve iki ayda uğraşmışlar bu arada. O da ayrı bir hikaye. Yani hiç basına düşmedi.
Evet.
Bir kere bile ben Yusuf ismini duymadım hikaye boyunca. Gerçekten çok başarılı bir iş Yusuf.
Evet.
Yeni transferlerden Rashica oynadı. Ne düşünüyorsun? Rashica çok pek bir şey yapamadı aslında. Süresi de azdan.
Biraz da, bence de evet daha e, alışamamış takıma. Yani e, Yusuf'un daha bireysel yeteneği ve o takım oyunu oynaması daha etkili göz önünde çarptı. Rashica'da da zamanla alışacaktır bence. E, yine bir şutu var. E, Ertuğrul'un her zaman her Galatasaray maçında olduğu gibi çıkarttı yine. E, ama daha alışacaktır. Hızını konuşturacaktır bize daha çok. E, dediğim gibi orada orta açık iki tane de ortası var. İsabetli değil ama çok tehlikeli iki ortaydı. Yani öndüre hareketlenmiş olsak bence Gomis oyunda olsaydı bir tane yazabilirdi orada. Yani diri bir Gomis atardı o golleri. Çünkü e, şey hatırlıyorum. Garry Rodrigues'in sağ kanattan çıkartıp o, o, o Osmanlı maçında Gomis'in çok dar açıdan tavana astığı bir tane top vardı.
Evet. Evet.
O bana hayal ettirdi Rashica'nın o ortası. Yani diri bir Gomis yine öndüre hareketlenip o golü yazabilirdi belki. Daha çok hazır değil ama takıma alıştıkça, da adapte oldukça e, katkı verecektir. Bu rotasyonda bence Galatasaray'ın çok çok elini e, genişletmiş durumda. Hem Yunus'un hem Kerem'in performansında artışını gördük. Kerem ilk yarı çok kötüydü. İkinci yarıda golle birlikte açıldı. E, çok iyi bir performans gösterdi ikinci yarı.
İnşallah böyle devam eder. Bizim bir şansımız da gelecek hafta Konya maçından sonra nedenini hiç anlamadığım bir Uluslar Ligi var. Yani nefrettik yine maalesef bir milli araya gireceğiz. Ama milli aradan sonra da bir maç oynayıp bu sefer de bay geçeceğiz. O baydan sonra ben takımın artık tamamen rotasyonuyla beraber oturacak hale geleceğini düşünüyorum. Toplam üç hafta süre oluyor. Yok dört hafta süre oluyor yaklaşık zaten maça kadar. Yani dördüncü haftanın sonunda biz onuncu hafta bir beş hafta boyunca, çünkü on dördüncü hafta Dünya Kupası var, lanet olsun.
Evet.
Hani böyle bir takım kurup on dördüncü hafta kırk gün araya girmek olmak da bana ayrı bir koyuyor şu an. Yaşayacağız. Yani ben takımın iyiye gittiğini düşünüyorum. Bu kadar zor deplasman maçının fazla olduğu bir süreci çok da iyi geçiyoruz. altı maçta yanlış hatırlamıyorsam dört galibiyet bir beraberlik aldık yani. Bir tane yenilgimiz var, o da iç sahadaki Asya'daki maçlarımızdan iç sahadaki maç. Yani takım bende çok yani çok iyi gidiyor bence takım şu an.
Ya Fikstür konusuna girecek olursam ben ilk açıklandığında çok zor olduğunu düşünmüşüm. Yeni kurulan bir takım yeni kurulacak ve transferlerini de Eylül'e bırakmış bir takım olarak gö- gö- görüyordum. Ki Okan Hoca da e, yeni gelmiş. Taraftarın geçen sene on üçüncü olmuş. E, bir takıma karşı sabrının çok az olması gerek e, olmalı. Yani öyle de olmalı zaten. Ki öyle de. Yani Kerem bile geçen sene bizi neredeyse ligde tutan adam e, üç dört maç e, kötü performans gösterdiğinde hepimiz, ikimiz de veya bütün Galatasaray taraftarları da hemen kızağa çekme taraftarıydık. Ama e, bu deplasmandan bence gayet iyi çıkıyoruz şu anda deplasmanlardan. Trabzon de- deplasmanında beraberliğimiz var ki onun dört tane çok net pozisyonumuz var. Atsaydık dörtte dörtle çıkmış olacaktık. Çok bence çok çok ideal bir e, deplasman performansı olurdu. Ben bunun yansımasının Dünya Kupası'ndan sonraki ikinci yarıda çok fazla olacağını düşünüyorum. Yani ikinci yarıda Galatasaray içeride olacak. Bu deplasmanların hepsini içeride oynayacak. Da, takımın daha adapte olduğunu göreceğiz. Yani Dünya Kupası evet ne kadar hepimiz keşke bu takım her gün oynasın, her gün izlesek. Ama e, Biraz da realist bakmak lazım bence. Bu takımın oyuncuların hem e, milli takıma gitmeyen oyuncuların fizik kapasitesini arttırması hem de takımın birazcık kendi arasında o antrenmanı, o birlikteliği yaşaması adına ben e, iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Hem bay haftasının hem de e, milli takım aralarının. Özellikle bizim gibi yeni kurulan bir takım için. E, ben Galatasaray'ı eğer böyle oynayacaksak e, çok çok iyi günleri beklediğini düşünüyorum. Çünkü net tamamen bir set hücumu mu oynuyoruz? Yani ne tam olarak bir pres hücumu oynuyoruz. Yani Galatasaray e, bence hücum futbolu oynuyor. Yani şu anda gerçekten bir hücum futbolu oynuyor. Ön alanda baskı, kazanılan ikinci alanda özellikle kazanılan toplarla hızlı hücum oynuyoruz. E, yeri geldiği zaman topa basıp o set hücumunda oynayacak becerilere sahibiz bence. E, şu anda ben yani bugün özellikle çok beğendim Galatasaray'ı.
Ben de, ben de gerçekten çok beğendim. İlk yarıda yine aşırı sıcak değildim bazı oyunlara ama ikinci yarı özellikle çok iyiydi Galatasaray ve özel ikinci yedekler girince de yani devam etti bu iyi oyun. Belki biraz daha yetenekli olabilsek, son bitiriş noktasında iyi olsak yani üçte değil dört beşe gidebilirdik. Yani üç iki bitmiş olabilir maç. İkinci golü zaten saçma sapan doksanıncı dakikada bir korner organizasyondan yedik. Ki takım boyu kısa bir takımız. Kornerden gol yemeye de <laughs> alışmamız lazım diye düşünüyorum ben. Çünkü belki de ligin en kısa takımıyız. Büyük ihtimalle.
Yani Okan Hoca da bu konuya değindi zaten röportajında. Yani Dursun Başkan, Erden Timur'a biz o boylarımıza göre aldık diye şaka yaptık dedi.
<laughs>
Evet biraz kısa kaldık ama bunu bence yani ne kadar olursa olsun rahat vurdurmamamız lazımdı. Özellikle Sadık gibi altyapından çıkmış ama sana düşman olan bir oyuncuya karşı diye düşünüyorum.
Peki e, Emin Bayram hakkında ne düşünüyorsun? Yani ben bazen strese girdi gibi, sanki ayağı dolandı biraz birbirine ama ki golde de belki bir tık hatası var diyebilirsin. Ki var hatası. <laughs> E, ama ben genelde beğendim yani.
Yani
Genç bir oyuncu için ilk böyle ciddi maçına çıktığında düşünürsek bence gayet iyiydi.
Galatasaray'daki ikinci e, resmi maçı on birde başladı. Ben açıkçası beğendim. Yani çok evet ilk golde bariz bir e, birebir hatası var ama yani bunu olabilecek şeyler. Yani çok e, e, daha kendini geliştirecek. Daha on sekiz yaşında. E, ben beğendim. Bir kere soğukkanlı. Yani bir maç üç bir iken bir top kaybı yaptık ve Emin'in tarafına gitti top.
Evet.
Orada bile yani taça atmadı. Direkt uzun vurdu kere, şeye doğru. Sağ kanada doğru. Yunus'a doğru sanırım. Ee, uzun vurdu. Top Yunus'a gitmedi ama olsun yani orada yine o topu döndürüp de atağa çıkma, o boş alanı bulma hevesi beni mutlu etti açıkçası. Biraz soğukkanlı. O konuda benim hoşuma gitti. Kornerden gelen topta da bir son müdahalesi vardı, aklımda kalan müdahalelerden bir tanesiydi. Ee, o çevikliği de gösterebildi. Bence iyi, e, iyi yolda. Üçüncü alternatif, net bir üçüncü alternatif. Yani Abdülkerim yok. Biz aman neler yaptık, ne yapacağız falan e, haline düşecek bir oyuncu değil. Daha gelişecektir bence. Biz de üçüncü stoper olarak kalmalı.
Ben de aynı fikirdeyim sen de. Bu maçta böyle bir on dakika Nelson yerine Ross oynatır mı diye düşündüm ben ama o topa da girmedim. Ben zaten Ross transfer videosunda dedim. Hani çok izleyeceğimizi düşünmüyorum. Bu sene kupa maçları olsun. Arada Nelson belki ceza alınca ki belki orada bile evini kullanabilir. Ee, bakalım. Ross'u geleceğe yatı- yönelik bir transferde onu bekleyeceğiz gibi duruyor o <laughs> izlemek için.
Ben Ross'u Ocak'tan sonra daha çok izleyeceğimizi düşünüyorum. Yani Nelson'un e, Dünya Kupası'ndan sonra piyasası illa alacaktır.
Gider mi diyorsun?
Yani şu anda bile e, var yani. E, ve Dünya Kupası'ndan sonra tutamayabiliriz Nelson'u. Çünkü çıkış maddesi var bir kere yirmi beş milyon euro. E, bu yüzden bence iyi bir transfer Ross transferi. Yani denenebilir bir milyon euroya, bir buçuk milyon euroya. Denenebilir. Ee, iyi bir transfer. Beklesin. Sorun değil. O da dördüncü stoper olarak beklesin. Yani Luyindama bekleyeceğine Ross beklesin.
Doğru, doğru, doğru söylüyorsun. Yani Luyindama olsa Luyindama da çok oynayacak. O bir oyuncu değildi. Ross beklesin.
Evet.
Sanırsam başka konu kalmadı konuşacağımız maçla ilgili.
Ee, yok. E, sadece ben e, Icardi'yi de görmek isterdik diyeyim.
<laughs>
E, haftaya inşallah e, Konya maçından sonra e, görürüz.
Kendi istememiş ya. Kendi istememiş.
Olabilir. Olabilir.
Ben de ilk Okan'a çok kızdım.
Dün doğum günü.
Hani Icardi beş dakikada oynayamayacak haldeyse yazık dedim. Ama kendi sakatlanabilirim belki falan deyip istememiş. Konya maçında kadroda olacak dedi.
İyi.
İnşallah on bir olur. Hani ben de yok kadroda olan adam on birde oynar. Ben hep sana diyorum sen o- son yarım saat oynasın diyorsun. Ben de ilk yarım saat oynasın diyen bir insanım. Yani özellikle iç sahadaki maçlarda ben son yarım saat değil ilk yarım saat daha önemli oluyor.
Sanmıyorum.
Ee, o yüzden Icardi oynat.
Ya
İlk yarıda ben Konya'yı bir Konya'da gol yemiyor bu arada. Çok zor bir maç aslında. Hiç gol yemedi.
evet, daha gol yemedi Konya.
altı haftada gol yemedi adamlar.
Evet.
Bu zor maçı da bence Icardi'nin golüyle açmamız güzel olur. Yani Konya'nın bu sene yediği ilk golü Icardi'den olsun istiyorum.
Yani hazır Icardi konuşmuşken bir de Gomis'ten konuşalım. Ben Gomis'ten gerçekten böyle bir performans beklemiyorum bu arada.
Evet.
Yani geriye gelip top alıyor. Orada duvar olup veriyor perf- e, şey. Yani bu performansı gerçekten Gomis'ten beklemedim. İlk haftada hatta Antalya getirmeyin ölür kalır diyordum nemden dolayı.
<laughs> Ben de inşallah demiştim.
Ve Gomis'ten, Gomis'ten de özür diliyorum yani ben kendi adıma.
<laughs>
Çok çok iyi performans ser- sergiliyor.
Ben özür dilerim.
Çok çok iyi performans sergiliyor. Ne kadar attığı goller e, çok beleş gibi gözükse de orada olmak, o pozisyonu kovalamak önemli olan bence. E, dört golü var şu anda. Bizim en golcü ismimiz. E, bence sen, haftaya yine on bir başlayacak Gomis. Seferovic çünkü çok kötü bir performans gösteriyor.
Ha, Seferovic'in ben şey moduna girdim ya.
Bugün de kötü.
Şu yirmi maçı doldurmayın da <laughs> uzamasın sözleşmesi moduna girdim. Bayağı da oynattık adamı.
Yani Seferovic e, bence alınacaktır. Gomis çünkü bu sene sonunda bence vedalaşılır.
Ya yedek forvet olur senin diyorsun da iki nokta üç milyon çok yedek forvet için. Bir de Icardi seneye olmayacak büyük ihtimalle.
Yani.
O da var. Onu da daha düşünmek lazım.
Evet.
Seneye Icardi'miz yok sonuçta. Bu senelik bir zevki olacak o.
Gerçi Erden Timur falan C L'ye gidersek nasıl kadro kurar?
Onu seneye düşünürüz artık ya.
Ben şimdiden onu da düşünemiyorum. Ronaldo gelir mi acaba diye ben bir sorgularım.
Yani seneye C L'ye gidersek ve Icardi'nin yerine bir transfer yapacak olursak bir Baba Ronaldo'dan bahsediyor herhalde, ben öyle, öyle anlıyorum. Yani Prime Baba Ronaldo mu yani?
Evet. Yani saçma sapan konuşma. Fenomen Ronaldo, Cristiano Ronaldo'dan daha iyi futbolcu diyenler geçmişlerinde psikolojik sıkıntılar yaşıyordur arkadaşlar.
Hayır değil.
Psikoloğa gidin, baba sorunlarınız var büyük ihtimalle, ben söyleyeyim size.
Hayır hayır ben Prime, Prime zamanından bahsediyorum. Real Madrid zamanından bahsediyorum.
Tabii yani fark etmez. Ben forvete Lewandowski'yi uygun görüyorum Galatasaray'a. Barça'da da tutunamadı çok. Her maç üç gol iki gol atıyor diye.
Aynen sunmuş olmuyor, sayılmıyor. Neyse bitirelim istersen.
O zaman aynen. Ee, videoyu beğenip yorumlarınızı, maç hakkında yorum, yorumlarınızı bildirirseniz teşekkür ederiz şimdiden. Fatih, senin de son eklemek istediğin bir şey var mı?
Abone olup like atmayı unutmasınlar diyorum.
<laughs> Tamamdır. Ee, herkese sıradaki maça kadar iyi günler diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.